Cabir radıyallahu anh şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbe irad ettiği zaman gözleri kızarır, sesi yükselir. Düşman sabah ve akşam üzerinize hücum edecek, kendinizi koruyunuz diye ordusunu uyaran kumandan gibi öfkesi artar ve şehadet parmağıyla orta parmağını bir araya getirerek benimle kıyametin arası şu iki parmağın arası kadar yaklaştığı sırada ben peygamber olarak gönderildim derdi. Sonra da sözlerine şöyle devam ederdi. Bundan sonra söyleyeceğim şudur ki, sözün en hayırlısı Allah'ın kitabıdır. Yolların en hayırlısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü sonradan ortaya çıkarılmış olan bid'atlardır. Her bid'at dalalettir, sapıklıktır. Sonra da şöyle buyurdu. Ben her mümine kendi nefsinden daha ileriyim, daha üstünüm. Bir kimse ölürken mal bırakırsa o mal kendi yakınlarına aittir. Fakat borç veya yetimler bırakırsa o borç bana aittir. Yetimlere bakmak da benim görevimdir. Kıymetli dinleyiciler, bu hadisi şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Haramdan sakındırma, şeriata muhalif bir hareketi kınama gibi sebeplerle kızmak, sesi yükselterek konuşmak caizdir. iki. Peygamberimizle kıyamet arasındaki zamanda başka bir peygamber gelmeyecektir. üç. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünnetiyle meşgul olmak en hayırlı amellerden sayılır. dört. Bid'atlarla mücadele etmek Müslümanlar için bir görevdir. Bunun yolu Kur'an ve sünneti öğrenmek ve hayata uygulamaktan ibarettir. beş. Yetimlere ve kimsesiz çocuklara Beytülmal'den yardım etmek gerekir. altı. Miras haktır ve helaldir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadisi şerifle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin.